Merhabalar, bugün sizlere altın daha nereye kadar düşebilir onu geçmiş grafiklerden yatırım tavsiyesi olmadan anlatmaya çalışacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz grafik altının kilo grafiği, yani yan tarafta gördüğünüz değerleri bine bölerek ulaşabiliriz gram fiyatına. Şimdi geçmiş yıllara bakacak olursak, yani iki bin, ben bunları ekranda çıkardım. iki bin on sekize gelecek olursak altındaki düzeltmeye bakalım. iki yüz yetmiş beş liradan Ağustos iki bin on sekizde iki yüz yetmiş beş liradan Aralık ayına kadar, yani dört aylık bir sürede iki yüze düşmüş. Yani bu da yaklaşık yüzde otuzluk bir kayıba denk geliyor. Yani ister düzeltme deyin, ister kayıp deyin, ister fırsat deyin. Altın dört ayda bu kadarlık bir düzeltme yapmış. Sonrasında bir yıl sonraya bakacak olursak gördüğünüz üzere bu iki yüz yetmiş beş seviyelerini test etmiş, yukarı doğru gitmiş. Bunu da yarınki videoda açıklarım. Destek ve direnç noktalarını yatırım tavsiyesi olmadan nasıl kendimiz basitçe, çok teknik analiz, ayrıntı analiz yapmadan basit bizim anlayacağımız şekilde yapabiliriz, onu anlatırım. Şimdi gelelim Kasım iki bin yirmiye, beş yüz kırk seviyesine çıkmış. Buradan da Şubat'a kadar, yani yine dört aylık bir sürede beş yüz kırktan üç yüz doksana düşüş olmuş. Yani yine yüzde otuzluk bir düzeltmemiz dört ayda olmuş. dört ay sonunda ise Şubat, Mart aylarından Mayıs, Haziran aylarına kadar, yani yine bir üç aylık sürede yüzde otuzu tekrar kazanmış. Sonrasında buraya gelecek olursak tabii, e, ne kadar karşılaştırmada, e, mantıklı olur ona siz karar verin. bin liradan altı yüze düşmüş. Ancak buradaki yüzde otuzluk fark gibi düşünecek olursak yine burada da yüzde otuzluk bir düzeltmemiz var diyebiliriz. Burada doların, e, düştüğü yerde yine bir düzeltmemiz olmuş. bin T L'den altı yüz T L'ye kadar. Bu düzeltme tabi daha kısa sürede gerçekleşmiş. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta, burada yaklaşık yüzde otuzluk düzeltme. Burada da yaklaşık yüzde otuz otuz beşlik düzeltme yine burada da olmuş. Sonrasında bu destek direnç noktalarını dediğim gibi yarınki videoda paylaşırım. Gelelim başka gözümüze çarpan ani düşüşlere. Haziran Temmuz ayına, Haziran Temmuz iki bin yirmi üçe gelelim ve Ağustos'a, yani bir aylık bir sürede, aslında göreceli kısa sürede, hatta şuralara bakacak olursak Ekim ayına kadar yine bizim dört aylık bir sürede düzeltmemize bakan bin yedi yüz elliden bin beş yüze kadar düşmüş. Burada yüzde onluk bir düzeltme yapmış ancak bu sefer daha diğerleri gibi yüzde otuzluk bir düzeltme yapmamış. Yani yüzde otuzluk da yapabilir, yüzde onluk düzeltme de yapabilir. Bunun kesin yüzde otuz düzeltme yapacak diye bir şey yok. yüzde on diye de yapacak bir şey yok. Yani yüzde ona kadar da düşebilirmiş.
yüzde otuza kadar da düşebilirmiş. Buraya gelecek olursak iki bin beş yüzden iki bin üç yüz elliye düşmüş. Yani düşmeye çalışmış, gördüğünüz üzere düşememiş, bu sefer çıkmış. Buradaki düzeltmemiz de yüzde altıya düşmüş. Ne zaman? Nisan iki bin yirmi dörtten Haziran Temmuz iki bin yirmi dörde kadar. Hatta şurada Nisan ayı içerisinde test etmiş. iki bin beş yüz elliden iki bin üç yüz elli. Buraya gelecek olursak tabi altında yükseliş trendi devam ediyor. üç bin yüz seviyesinden iki bin sekiz yüz seviyesine düşmüş. Ne kadarlık bir sevi- günde? Ekim ayının sonundan Kasım ayına kadar bir aylık bir sürede düzeltme yapmış. Bu düzeltmede yüzde onluk bir seviye. Şimdi günümüze gelecek olursak burada tabii ki yatırım tavsiyesi değil. dört bin üç yüz elli seviyesinden ne kadarlık bir düzeltme yemişiz? yüzde onluk bir düzeltme yemişiz. Yatırım tavsiyesi olmadan, yani uzun dönem yatırım ya da kısa dönem yatırım olarak değerlendirebilirsiniz. Burada daha fazla düşmesini bekleyebilirsiniz. Ya da yüzde onluk düzeltme geçmişte yaptığı kadar bana yeterli. T L'de bu fiyat devam eder deyip dolar bacağından da artabilir deyip buraları değerlendirebilirsiniz. Tabi alım satım yönünde herhangi bir tavsiye vermiyorum. Yatırım tavsiye olmaması açısından. Bu noktada dikkat etmemiz gereken geçmişte neler yapmış, neler yapabilir. Tabi bu geçmişte yapılan hareketler bir daha olmayacak diye bir garanti yok. Aynısı olacak diye de bir garanti yok. Ancak bu kadarlık düzeltme yapmış. Yani tekrar yüzde otuz yapacak desek fiyat diyelim ki üç bin seviyesine inecek şuraya. yüzde onluk düzeltme yapacak desek üç bin sekiz yüz seviyesine inecek demek. Şimdi bu grafiği yarınki videoda bu düşüşler diğerlerinde ne taraflara gelmiş onu bahsedeceğim size. Burada kendiniz de bakarsanız aslında burada dikkat çeken bir nokta var. Yani düştüğü noktalar, videonun başında bahsettim. Düştüğü noktalar daha sonraki yerlerde destek olarak işlev görebiliyor. Yani mesela beş yüz kırkı aşmak için uğraşmış. Açtıktan sonra gidiyor. Burayı değerlendirmeyelim. Çok e, alt noktası önemli değil. Burada da bin T L seviyesini şuradan bakacak olursak aşmaya çalışmış. Açtıktan sonra test etmiş ve buradan sonra yukarı doğru hareketine devam etmiş gibi. Burada da yine bin yedi yüz elliden ve bin beş yüzden bakalım. bin yedi yüz elliye kadar çıkmış. bin yedi yüz elliye çıktıktan sonra burayı açtıktan sonra yine yükselişine devam etmiş. Yine iki bin beş yüz seviyesinde de göreceğimiz üzere buralardan inmeye çalışıyor. İnemedikten sonra yine buralar test edilip yukarı doğru yön devam. Burada ise iki bin beş yüzde test ettik ama üç bin yüzde bir test görüyor muyuz? Çok da bir test yok. Buradan yükselişe devam etmiş. Yani geçmiş dönemki hareketlerle bir bağlantı kurmak istersek buradan kendiniz bir değerlendirme yapabilirsiniz. Ben bu noktalar şuradan alınır, buradan satılır demeyeceğim. Çünkü yatırım tavsiyesi oluyor o zaman. Yatırım tavsiyesi olmadan şuradan ölçecek olursak ne kadardı bizim düşüşler, yükselişler? yüzde otuzu aşacak olursak yüzde otuz otuz beşi buradan karşımıza yaklaşık bugünkü seviyeler çıkıyor. Yani yatırım tavsiyesi olmadan yine buralardan yüzde otuzluk düşecek dersek bir önceki tepe noktasını test edip devam etmiş oluyoruz. yüzde onla test edecek derseniz de buralarda kendiniz hesaplayıp yaklaşık şu noktalara geliyor. üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz gibi o noktalarda yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz alım satım yönünde. Dediğim gibi yarınki videoda bunların nasıl çizilir destek direnç noktaları, yani böyle geçmiş dönem bakmak yerine destek direnç noktası çizip yani tam ortasında kardan da zarardan da feragat edip tam ortasında ben yatırım yaparım hiç de bir daha bakmam diyenler için de video paylaşacağım. Videonun buraya kadar izleyenleri için de değişik bir bilgi vereyim. Ürünler genellikle benzer hareketleri yapar. Ancak altında yükseliş nasıl zor ise düşüş de o şekilde zor olabiliyor. Çünkü hacimsel olarak bayağı yüksek bir pazar. Orada da değerlendirirken yani ha bu noktadan düştü, şöyle oldu, battık çıktık gibi değerlendirmek yerine bu şekilde düşünebilirsiniz. Kanalda bulunan diğer videolarda ben size dönüşümlerden bahsetmiştim. Yani altın platin dönüşümü, altın petrol ya da altın gümüş dönüşümü. Ürünün fiyatına bakmaktansa uzun dönem yatırım yapıyorsanız gram arttırmayı, adet arttırmayı hedefleyebilirsiniz. Burada düşüşlerde eğer T L'niz varsa ya da kenarda birikmişiniz varsa arzu ederseniz buralarda gramınızı yatırım olarak da arttırabilirsiniz. Sonuçta farklı bir bakış açısıyla altını geçen haftadan yani dört bin üç yüz elli liradan indirimle üç bin dokuz yüz liraya almış oluyoruz. Aslında bir yerde de kazancımız altına göre artmış oluyor. Bakış açınızı değiştirirseniz hem hayatta daha mutlu olabilirsiniz. Hayata daha mutlu ve umutlu bakarsınız. Hem de yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Piyasalarda fırsatlar hiçbir zaman bitmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlattıklarım, tekrar edeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.